Merhaba, bu videoda dosya formatları dönüştürme aracı olan TinyWow sitesini göstereceğim. Siteye giriş yaptığınızda PDF dönüştürme araçları var. İmaj, fotoğraf, görsel dönüştürme araçları var. Write kısmında çeşitli içerik metin oluşturma araçları var. Video kısmında video dönüştürme araçları var. File kısmında da dosya dönüştürme araçları var. Google Chrome kullanıyorsanız üst kısma sağ tıklayıp Türkçe diline çevir dediğinizde araçları Türkçe'ye çevirecektir. Buradan daha kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Sayfanın ortasında da yine kategoriler mevcut. PDF araçları, video dönüştürme araçları, video indirici araçlar, görüntü araçları var. Dönüştürme araçları var, dosyalar dönüştürme. Diğer araçlar var, kare kod oluşturma, boş metin oluşturma gibi. Bir de yapay zeka kullanarak içerik metin oluşturma araçları var. Tüm araçlar bağlantısına tıkladığımızda ve şuradaki tüm araçlara tıkladığımda site üzerinde dönüşüm yapabileceğiniz bütün araçları gösteriyor. Bayağı bir içerik dönüştürme yapabiliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.